Dünyamız yedi milyar insanın yaşadığı, sınırların kalktığı, ülke ekonomilerinin globalleştiği, modern teknolojiyle birleşen sanayi hamlelerinin birbiriyle yüksek rekabet içinde yarıştığı dijital çağı yaşayan dünyamız. Bu büyük yarışta dünyanın en büyük ilk on ekonomisi arasına girmeyi hedefleyen Türkiye, iki bin yirmi üç vizyonuyla Cumhuriyet tarihinin en güçlü ekonomik hamlesine hazırlanmakta. Bu uzun ve zorlu yolda iki bin yirmi üç hedefine durmaksızın ilerleyen ülkemizin girişimci, analiz kabiliyeti yüksek, çalışkan sanayicilere ve iyi etüt edilmiş doğru projelere ihtiyacı her zamankinden daha fazla. Türkiye'nin genç ve dinamik şehri Yalova, bu büyük vizyonda üzerine düşen görevi YAÇİM projesiyle yerine getirmeye şimdiden hazır. Yalova Çok Amaçlı Çelik İşleme Merkezi. Marmara bölgesinin sanayideki kesişme noktası Yalova, Yalova Gemi Sanayicileri Derneği YAGESAT'ta fizibilite hesapları yapılmış, Yalova Ticaret ve Sanayi Odası, Doğu Marmara Kalkınma Ajansı ve Türk Yapısal Çelik Derneği tarafından desteklenen bu çok özel projeyi Türkiye ekonomisine gururla sunar. Bugün Türkiye, dünyanın en önemli gemi inşa merkezlerinden birisi olarak kabul ediliyor. Uzak Doğu'dan sonraki en önemli merkez sözü gün geçtikçe daha çok kişi tarafından kullanılır hale geldi. iki bin sekiz yılında sektörü vuran krize rağmen Türk gemi inşa sektörü büyümeye devam etti. Bu büyümede iki bin dört yılında başlayan destek ve teşvik uygulamalarının yanında yapılan analizlere duyulan güvenin de rolü vardı. Bununla birlikte Türkiye'nin en büyük vizyonu için ilk yedi stratejik sektörden biri olarak saptanan gemi inşa sektöründe istenilen yere varılabilmesi için atılması gereken önemli bir adımın daha var olduğunu düşünmekteyiz. Türkiye'nin otomotiv sektöründeki yeri ve önemi bütün dünya tarafından kabul edilmiştir. Bunun nedeni otomotiv sanayimizde gerçekleştirilen hamlenin sadece montaj sanayiyle sınırlı kalmaması, dünyanın önde gelen markalarına ürün hazırlayan bir yan sanayinin de var olmasıdır. Gemi sanayinde atılan adımlar, temeli sağlamlaştırmakla beraber sektörde kalıcı olmanın en önemli şartı yan sanayiyi hayata getirmektir. Yan sanayi ile birlikte Türk gemi inşa sanayi kendi standartlarını belirleyerek bu standartlara göre üretim yapacaktır. Uygulanacak standartizasyon hızı arttırırken kaliteyi yükseltecek ve düşen maliyetler sayesinde dünyadaki rekabet gücü artacaktır.
YAÇİM'in başlangıçtaki hareket noktası gemi inşa yan sanayi için üretim olmakla birlikte, üretimde esneklik yirmi birinci yüzyıl sanayisinin temel niteliğidir. Değişen trendlere göre hızlı değişimleri gerçekleştirebilen üreticiler her zaman ayakta kalmayı ve sürekli büyümeyi başarırlar. YAÇİM'de yirmi birinci yüzyılın üretim trendlerine uygun olarak esnek üretim mantığıyla tasarlanmıştır. Çelik teknolojisini ilgilendiren birçok yan alana hizmet edebilecek potansiyele sahip olmakla birlikte, başlangıç için iki ana, bir de ihtiyaca göre açılabilecek yan alan belirlenmiştir. Fizibilite raporları ve analizler sonucu ana mecra olarak seçilen alan, Türkiye'nin son yıllarda dev adımlar attığı gemi inşa sektörüdür. Mevcut yatırımlar tamamlandığında, Türkiye'deki gemi inşa sektörünün yüzde kırkının Yalova, yüzde yirmisinin Tuzla'da olduğunu düşünürsek, Yalova'da yapılacak böylesi bir yatırımın nedenli efektif sonuçlar vereceğini kolayca öngörebiliriz. Göstergeler şu anda Yalova'da bulunan ve izni alınmış olan tersanelerin tam kapasiteye yakın çalıştıklarında bir milyon doksan iki bin ton işlenmiş çeliğe ihtiyaç duyduklarını göstermektedir. YAÇİM, bu bir milyon doksan iki bin tonluk gereksinim kapasitesinin dört yüz elli bin tonuna taliptir. Yapılan analiz ve çalışmalar, hesaplanan kapasitenin belirli zaman dilimi içinde hayata geçebileceğini göstermektedir. Bu yüzden ilk aşamada gerçekleştirilecek olan dört yüz elli bin tonluk üretimin iki yüz elli bin tonu gemi inşa sanayi için, iki yüz bin tonuysa çelik konstrüksiyonla kurulacak yapılar üretecek inşaat sanayi için ayrılmıştır. Bahsedilen iki yüz bin tonluk inşaat sanayi üretimi standart inşaatlar için değil, afet durumunda kısa sürede kurulup insanların ihtiyaçlarını geçici konutlara göre çok daha üst düzeyde karşılayan yapılar içindir. Ülkemiz deprem kuşakları üzerindeki bir bölgedir. Yalova, bin dokuz yüz doksan dokuz deprem felaketinden nasibini almış bir bölge olarak ihtiyaçlar ve zamanlamanın önemi konusunda deneyimlidir. Bu deneyimi ve altyapısıyla kurulacak afet ve acil ihtiyaç konutu tesisinde ayda bin beş yüz konut üretilebileceği öngörülmüştür. Böylesi bir üretim, Van gibi kış aylarında doğal afete uğramış bölgelere yapılacak yardımların hızını ve etkinliğini çok arttıracak, bölgedeki insanların yaşadıkları mağduriyetler kısa zaman içinde giderilebilecektir. Çelik konstrüksiyonla prefabrike olarak inşa edilen bu binalar, yurt dışındaki afet ya da yardım koordinasyonlarında da etkin olarak kullanılabilecek, istenirse geçici konuttan kalıcı konuta dönüştürülebilecektir. Çelik günümüzdeki en önemli yapısal malzemelerden biridir. Bugün için planlamanın esasında düşünülmeyen ama üretim esnekliği açısından araştırması yapılıp malzeme imalatı için seçilen üçüncü sektör temiz enerjidir. Yurdumuzda gittikçe yükselen bir enerji ihtiyacı bulunmaktadır.
Önümüzdeki elli yılına damgasını vuracak temiz enerji sistemlerinden biri de rüzgar enerjisidir. YAÇİM, rüzgar santrallerinin kule ve kanatlarının imali konusunda araştırma yapmış ve gereğinde üretim tesislerinin bir kısmını küçük değiştirmelerle enerji sektörünün hizmetine sunabilecek şekilde tasarlamıştır. YAÇİM için yaklaşık üç yüz dönümlük bir arazi ve otuz beş milyon dolarlık bir yatırım ihtiyacı vardır. Yatırımın mali kısmı yüz yirmi beş iş adamı tarafından karşılanacaktır. Çelik işleme yatırımı olarak yarının Türkiye'sine hizmet edecek olan YAÇİM'in yeri kendisini mükemmel olarak tanımlamıştır. Analizler sonucu belirlenen ve tamamen devlet arazisi olan bu alan, tersanelere yakınlığı yanında önemli bir avantaja daha sahiptir. İmal edilen parçaları karayoluna çıkartmadan limana iletme olanağı. Bu olanak sayesinde çok büyük parçalar bile karayolunda tıkanma yaratmadan limana varabilecek, üretim hızla hedefe ulaşabilecektir. YAÇİM bin iki kişilik istihdam ortaya çıkartacaktır. Bunun yanında bu istihdam ana üretim için saptanan sayıdır. YAÇİM'de çalışan her kişi için yardımcı sektörlerde dokuz kişiye daha ihtiyaç olacağı saptanmıştır. Bu da toplamda yaklaşık on bin kişi için istihdam demektir. Bölge ve ülke için böylesi önemli bir işletme olan YAÇİM'in hayata gelişi, Türkiye'nin iki bin yirmi üç için koyduğu vizyonu gerçekleştirmesinde küçük ama kilit rollerden birini oynayacak, YAGESAT ve Yalova için gurur kaynağı olacaktır.